Erkeklerin saç uzatması günah mıdır demiş. Günah değildir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kulak yumuşaklarına kadar saçını uzatırdı. Fakat buyurdu ki saçını uzatanlar mutlaka ortadan ayırsın ve saçına bakım yapsın. Yağlasın, işte yıkasın, sabunla, şampuanla neyse diyorsunuz, saçına bakım yapmasını emretmiştir. Ancak İmam Gazali Hazretleri buyuruyor ki bizim zamanımızda saç uzatmak Rafizilerin, Şiilerin alameti haline geldi. Onun için biz kesmeyi tercih ettik demiştir. Fakat biz yine de diyoruz ki sünnet üzere uzatan da e, serbesttir, usturaya vurmak da serbesttir, az uzatmak da serbesttir. Bu hususta bir şekil yok. Ancak Amerikan tıraşı, alabrus, malabrus gibi efendim bir tarafını alıp bir tarafını fazla bırakmak, bir tarafını almak bunlar caiz değildir. Burada çok sıkıntılı fetvalar da var. Vaktim yetişmiyor şu anda. Yani normal durumda her taraf eşit olacak. Bu durumda ister uzatırsın, ister usturaya vurursun, ister az bırakırsın, kısaltırsın. Ama bir taraf fazla, bir taraf az olması asla caiz görülmemiştir kitaplarda. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz böyle bir çocuğu görünce babasına çok kızmıştır. Niye böyle yaptın diye. Hatta bu çocuğu öldürmekten beter ettin diye çıkışmıştır. Onun için tıraşta da bu şekle riayet etmemiz uygundur.